Etmek kolay değil. Çünkü neden? Bakın bir yandan da limitler var. Hani ne kadar garanti parayı azaltırsanız, maç başı parayı o kadar yükseltirseniz o limitlerde de sıkıntı yaşamazsınız. Tamam ben alırım, sonra limite yer açarım falan derseniz o riske de giremezsiniz. Yarın bugün enteresan bir şey olur. Al borçla baş başa kalırsınız. O zaman senden hesap sorarlar. Evet. Sen geçmişten hesap sorayım derken sen hesap sorulabilir hale geldin diyebilirler. O nedenle adımlarını temkinli atıyorlar. Burada da şimdi sizse o kadar para istiyorsan Beşiktaş sana o parayı vermez. Bu kadar basit. Yani Beşiktaş yönetimi Wagner Love'da yaptığı hatayı artık yapmak istemiyor. O hataları tekrarlamak istemiyor. Sizse sen bu paraya geliyorsan gel, gelmiyorsan hangi takım seni istiyormuş oraya git. Bu kadar basit.
Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek.
Yani biraz da Beşiktaş'ın maddi şeylerini, çıkarlarını gözetmek lazım. Şimdi sorular öyle geliyor ama öyle he deyince olmuyor işte.
Gözetmek zorundasın. Evet. Cihan İdilmek. Beşiktaş'ın forvetteki birinci adayı kim demiş? Kalinic, Modest, Cisse.
Kalinic.
Kalinic.
Görüşmelerde sürüyor. Hem yönetim hem hocanın üzerinde fikir birliğine vardığı bir isim. Atletico Madrid Kalinic.
Jantinik'li arkadaşımız demiş ki Beşiktaş kaleci olarak anlaştığı oyuncu, futbolcu var mı? Bu konuda son durum nedir diyor.
Serkan Kırıntılı ile ilgili görüşmeler vardı. Sinan Bolat vardı. Sinan olmadı. Serkan'da da bir rakam yüksekliği var. Onu da belirtelim. Fabri'ye gelmek isteyen Fabri'ye enteresan bir teklif sunuldu. Daha doğrusu şöyle teklif değil de dolaylı şekilde kulübe haber gönderen Fabri'ye şu denildi. Tamam dedi. Bizim dedi birinci kalecimiz Ersin. Sen de Ersin'e geldiğin zaman yedek kulübesinde veya ilk 11'de oynadığın zaman Ersin'e katkı sağlayacaksın. Teknik adamlık yapacaksın bir yandan da. Hani abilik demek istiyorum işte onu yapacaksın. 3, senin alacağın para da performansa dayalı bir sistem. Bunu kabul ediyorsan gel oturalım masaya. Bak, Fabri'den cevap bekliyorlar şu an.
Balotelli Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne sokardı. Sonra da kim ölür kim kalır demiş. Bu zihniyette yanlış Hakan Şahin.
Garantisi yok yani.
Yani
Garantisi yok.
enteresan.
O riske girme lüksün de yok senin. Yani Balotelli alırsın veya almazsın o başka. Ama kafada soru işareti yaratabilecek bir oyuncu transfer etme riski şu an Beşiktaş'ta yok.
Şimdi Çağlar Ercan diye bir arkadaşımız kendisini çok zeki zannediyor. Tamam mı? Sürekli olarak aynı soruyu paylaşıyor. Beşiktaş ön libero için Tiote, Allah rahmet eylesin, vefat eden Tiote'nin ismini yazıp yazıp duruyor. Ama yani bu hoş bir şey değil sevgili Çağlar Ercan. Tiote'nin rahmetli olduğunu bilmeyecek kadar da futboluna uzak insanlar değiliz. Sana da bunu söyleyelim. Sen de bu işlerden vazgeç. Forvet kim oynar PAOK maçında demiş Fatih Benk.
Güven oynar bence.
Antalya Kaşa'da selamlar olsun.
Güven.
Larin oynamaz mı?
İşte Larin maç eksiği var.
Kırmızımız geliyor.
Maç eksiği var Larin'in. Öyle düşünelim.
Geliyor kırmızımız. Şimdi
Gelsin bakalım.
evet geldi. Lemina adım adım Beşiktaş'a, Gabonlu oyuncu için İngiliz kulübü Southampton'la görüşmeler sürüyor Serdar.
Ben 3-4 gün önce zaten söylemiştik. Lemina için Galatasaray, hani Mensah konuşurken yeni bir yarış başlıyor. Galatasaray Lemina için Beşiktaş'ta yarışacak. Ve bugün Galatasaray medyası da aynı şeyleri söylüyor. Ama olur mu olmaz mı? Çok kolay bir transfer değil. Fakat oyuncu Beşiktaş'a evet demiş durumda. Onu söyleyeyim. Oyuncu Beşiktaş'a evet dediğinde Galatasaray Lemina'yı düşünmüyoruz demişti. Zaten Galatasaray takipten çıkmıştı farkındaysan.
Evet.
Oyuncu Beşiktaş'a evet demişti. O
Bugün de Galatasaraylı paylaşım yaptı mesela.
konuda bir sıkıntı yok. Bazı şartları oldu. Onlarda da bir esneme oluyor. Onlar çok ilginç detaylar. Sonra biraz zaman geçsin sonra anlatılacak olan şeyler. Fakat tabii burada kulübü Southampton, oradaki bonservis bedeli ne? Oyuncuyu satmak istiyorlar. Oradaki bonservis bedeli nedir? Kiralama formülü, imkanı bunlar var mı?
Şöyle bonservis bedeli, kiralama durumu hiç yok.
Yok işte.
Kiralama durumu asla yok.
Çünkü son senesi mi? Öyle bir şey mi vardı? Emin değilim ama.
Yani kesinlikle kiralamak taraftarı değil. Onu öncelikle söyleyeyim kulübü.
Değil mi? Alamaz Beşiktaş bu şartlarda.
Şöyle hemen ona da elden çıkartmak istiyor Southampton. Beşiktaş kulübü de uzun vadeli bir ödeme planı çıkartıyor bonservisi için.
Hı hı.
Fakat tabii Beşiktaş'ın istediği bir tarzda 2022 yılında bitiyormuş sözleşmesi.
Buzdolabı taksidi gibi mi?
Buzdolabı taksidi gibi aynen öyle.
24 ay.
Southampton sıcak bakıyor. Ama hocanın da birinci tercihi Mario Lemina. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Sergen Hoca'nın istediği futbolcu Mario Lemina.
Elneny'den önce istediği bir oyuncu.
Evet.
Çünkü neden? Sistemler değişti. Abdullah Avcı gitti.
Hı hı.
Aslında onunla birlikte Elneny de gitti. Sergen Hoca geldi. Onunla birlikte Lemina geldi. Şimdi geçen sezona gidelim, transfer dönemi. Elneny, Lemina. Abdullah Avcı, Fatih Terim. Biri gitti şeyi aldı. İki oyuncu da iki takımın gündeminde. Fatih Hoca gitti. Lemina'yı aldı. Niye? Üçüncü bölge oyunu oynattırıyor. Hücum oyunu oynattırıyor. Arkada hızlı adam olsun diye. O tarzda oyuncu istedi. Abdullah Avcı da Elneny'yi tercih etti. Yani ikisi iyi oyuncu kötü oyuncu olayı değil.
Evet.
Şimdi burada sistemler değişti. Sergen Hoca üçüncü bölge takımı ileride tutuyor. Arkada Lemina gibi bir adam istiyor. Mensah'ın arkasında. Bu tarz bir oyuncu istiyor. Kronik sakatlığı var mı yok mu bilmiyorum. Onlar zaten incelenip tamam 20 maç.
Geçen sene 20 maça çıkmış.
Yani şimdi Atiba da var o bölgede. O da var. Necip de var.
Ya bonservis çok yüksekse alınmaz zaten.
Alınmaz tabii. Yani sonuç itibariyle 40 maç oynanacak.
28 maç Şampiyonlar Ligi ile şeyle birlikte.
Ziraat Türkiye Kupası falan dönüşümlü olarak oynayabilecek isimler bunlar. Her maçın ilk 11'inde zaten kimseyi düşünmüyorlar. Kaldıramaz.
Evet.
Her maçın ilk 11'inde oynamayı bir futbolcu önümüzdeki sezon kaldırabilir mi bilmiyorum. Ben yani çok merak ediyorum. 21 takımlı bir ligde.
Volkan Yiğit demiş ki Beşiktaş'ta sağ bek kim olacak demiş.
Onu ben de bilmiyorum vallahi.
Ben de bilmiyorum.
Çok enteresan.
Atiba'nın yerine biri alınmalı mı demiş Furkan Özkul.
Yerine zaten Lemina olursa, hani Lemina, Atiba, Necip, Mensah zaman zaman geriye o bölgeye çekebilir. Oğuzhan'ın da o bölgede oynamışlığı vardır zaman zaman. Bence almazlar herhalde. Eğer Lemina biterse daha başka kimseyi almazlar orta sahaya diye düşünüyorum.
Yok zaten yani. Bir de şimdi Oğuzhan ne verecek? Onu da bilmiyoruz.
Evet, şimdi Oğuzhan da sezona çok iyi başlamasını beklemesin kimse.
Oğuzhan Özyakup.
Çünkü o da Cagliari'nin gibi ligi olmayan bir yerden geliyor. Maç eksiği var. Zaman zaman şey olacak ama o %50 indirimi, yani hatırı sayılır indirim bile Oğuzhan için çok farklı bir kapı açtı. Kafası da dağıldı. Bence artık Oğuzhan'a Sergen Hoca kefil oluyor. Sergen Hoca istiyor. Biraz da taraftarın bu yönden bakması lazım. Yani Ozan'ı kazanmış bir Sergen Hoca bence Oğuzhan'ı da kazanır.
Bir arkadaşımız demiş ki Lemina Beşiktaş'a gelemez. Bonservis bedeli en az olacak 10 milyon euro, maaşta en az 2 milyon euro Beşiktaş veremez demiş. Ne Lemina'sı ya, dalga mı geçiyorsun, gelmesin Beşiktaş'a. Kim alıyor bu topçuları, ne yapmış da geliyor demiş Pentagon.
Ama şu an yapılan toplantılarda rakamların ne konuştuğunu biz bilmiyoruz. Fakat benim bildiğim Beşiktaş yönetimi Lemina ile anlaştı her konuda.
Evet.
Anlaştıysa o soruyu soran arkadaşlara söylüyorum. Beşiktaş kulübü bir orta saha oyuncusuna 2 milyon euro falan vermez. Verse zaten El Neni ile yolları ayırmazdı.
Yani. Fabri Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim mi o zaman Serdar abi demiş.
Vallahi Fabri'ye bağlı o.
Ege Emir.
Fabri kabul ederse yedekte bir Fabri'ye kim itiraz eder? Bence zaman zaman da ilk 11'e girer. O biraz Fabri'ye bağlı. O çünkü onun İngiltere'deki Premier Lig'deki ücreti fazla Beşiktaş'ın. Çok çok fazla.
Beşiktaş neden Kravets'i almıyor diyor. Kayserispor'un sözleşmesi biten futbolcusu Yusuf Emre Altıntaş. Cisse ile bu kadar vakit kaybedileceğine Olanga'ya neden vakit harcamadılar?
Japonya'daki oyuncu ama.
Lemina gelirse Adem Ljajic gider mi demiş Harun Karakaş.
Farklı oyuncular ama.
Çok farklı oyuncu.
Adem
Zaten Mensah sanki Adem Ljajic'in yerine
hatta yan yana da oynayabilirler.
yan yana da oynayabilir.
Yani Adem Ljajic'in gitmesini isterler. Neden? Yıllık 3 milyon euroya yakın olan bedelinden dolayı. Vida'nın gitmesini isterler o yıllık ücretinden dolayı. Keza Lens'in. Bunlardan kurtulmak her şu an Türkiye'deki kulüplerin başında olan her başkanın istediği bir şeydir bence.
Herkesten kurtulabilirsin, Lens'ten asla.
Yazık o paralara.
Talibi de yok. Çok büyük paralar. Onyekuru Beşiktaş'a gelir mi demiş Samim Dinç.
Onyekuru Monaco'da kalacak diye duydum.
Ayrıca Türkiye'ye gelirse de önceliği Galatasaray olur.
Galatasaray olur. Bence de öyle.
Çünkü daha önce Galatasaray dışında bir Türk takımı, yani Fenerbahçe diye biliyorum. Geçen devre arasında temas kurdu ama oyuncu kabul etmedi.
Erdoğan Kaya neden Beşiktaş kadrosunda yazılmıyor? Satıldı veya kiralandı mı demiş Serdar Atasoy.
Yok kadroda.
Ya ben de kadroda diye biliyorum.
Nereden, hangi kadro? Şimdi TFF'ye bildirilen kadrolar yavaş yavaş, yani bu gece 12'de son halini alacak. Onu da belirtelim. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu isimler bildirilirken evrağa yetişmemiş oyuncu olsa dahi sıkıntı değil. Sonuçta kulüpler anlaştığı için herhangi bir oyuncu için söylüyorum bunu. Onda bir sıkıntı yok.